Metodbox'la öğrenme deneyimiyle sınırları kaldırmaya hazır mısın? Kullanıcı dostu arayüzü, erişim kolaylığı, yapay zeka tabanlı algoritması ve interaktif materyalleriyle ders çalışmak hiç bu kadar zevkli olmamıştı. Metodbox'ın zengin içeriklerle dolu dünyasına istediğin platformdan giriş yap ve kendi hızında öğrenme deneyiminin tadını çıkar. Yapay zeka tabanlı algoritma sayesinde sınava hazırlanan öğrenciler kendilerine bir hedef belirleyebilir. L G S ya da Y K S'ye hazırlık için erken diye düşünme. Zafere giden yolda ipleri Metodbox'la eline al. Platformun senin için belirleyeceği tam puanı hedef olarak seç ve istediğin okula erkenden hazırlan. Ders programına göre her hafta güncellenen konu anlatım videoları sayesinde hiçbir üniteyi kaçırma. İnteraktif materyalleri keşfe çık ve ders çalışmanın eğlenceli haliyle tanış. Konulara yönelik testler, ders materyalleri ve soru çözüm videoları tek bir platformda. Peki Metodbox'ın en ayrıcalıklı özelliğini duymak ister misin? Hedefine göre belirlediğin performansa dayalı çalışma yapabilirsin. Sınava hazırlanıyorsan ihtiyacın olan tüm içerikler Metodbox'ta. Test ve deneme sınavlarını çözdükçe hedefine giden yolu ve kişiye özgü akademik başarı takibini yapabilirsin. Bana bu raporlar yetmez diyorsan, Türkiye genelindeki sıralamanı ve puan türüne göre yüzdelik dilimini yine raporlarından takip edebilirsin, detaylı analiz yapabilirsin. Ders ve konu performanslarını raporlar üzerinden takip edebilirsin. Testlerde ve deneme sınavlarında yaptığın doğru ve yanlışların konularını öğren, soruların çözüm videolarını izle. Grafiklerle desteklenen raporları kullanarak gelişimini gözlemle, eksik konuların varsa hemen tamamla. Çözemediğin sorularda eksikliklerini gider alanından bilgilerini tamamla. Tüm bu özellikler Metodbox'ın çözdüğün testler sekmesinde tek tık uzağında. Hedef puanına göre deneme sınavlarındaki ve çözdüğün testlerdeki performansını renklerle takip et. Hadi gel, hem kendini test etmek hem de hedefine daha fazla yaklaşmak için test çözmeye şimdi başla. Başladığın testlere dilediğinde ara ver, dilediğinde kaldığın yerden testini çözmeye devam et. Okulla ilgili tüm takip süreçleri de Metodbox'ta. Etüt ve ödevlerini tek platform üzerinden öğren, hepsini kolayca tamamla. Öğretmenlerinin atadığı ödevleri ve katılman gereken etütleri ister ana sayfadan, ister etüt ve ödevler sayfasından takip et, ödevlerini kaçırma. Öğretmeninden gelen mesajları kolayca görüntüle. İstediğin yerden Metodbox üzerinden kolayca C-Meet'e bağlan, öğretmenlerinle ve sınıf arkadaşlarınla canlı dersini devam ettir. Nerede olursan ol, hiçbir konuyu kaçırma. Başarıya giden yolda Metodbox yanında.